Ha, işte buradalar. Bunların burada durmasının hiçbir anlamı yok. Sil Ayşen, hadi kızım. Seçtik. Kurtuldum. Ah, bu ne ya? Önemli mi acaba? Bakayım.
Tablolar da bu kasada büyükelçim.
Beyefendi sevkiyatla kendisi ilgilenecekti. Göremiyorum, nerede?
Bakan Bey'le bir toplantısı çıktı. Tabloları gemiye sizin yerleştireceğiniz talimatını verdi.
Önemli mi bu ya? Ateş. Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Dayı, Ateş'i gördün mü? Geldim buraya.
Yo.
Yasemin sen gördün mü? Geldi mi?
Yo, gelmedi. Yani buraya gelmedi.
Hı.
Ne oldu, sen niye sordun? Hayırdır Ayşe?
Ben birazcık endişeliyim de.
Sebep?
Sabah babası geldi. O kadın geldi malum biliyorsun.
Ha, o mesele. Tabii.
Başka ne olacaktı?
Hiç. Yok yani sen öyle meraklı sorunca.
Şimdi bu kadın benim ilgim alakam yok diyor ama. Nereden geldi, kimdir hiçbir şey bilmiyoruz ya.
Evet ya. Kim ki bu kadın?
Hı. Neyse ben dükkana geçiyorum, sonra sorarız.
Tamam kızım.
Hadi bay bay.
Hadi görüşürüz.
Güle güle.
Yeni mi yaptın?
Efendim Ayşe?
Ha Ateş neredesin ya? Öldüm meraktan.
Evdeyim, merak etme.
Ne oldu? Kavga gürültü olmadı değil mi?
Yo. Aynı şeyler işte.
Ha Ateş, bu arada ben o hard diskin içindeki fotoğraflarımızı sildim.
İyi yapmışsın Ayşe.
Başka yoktur değil mi?
Yoktur. Emin ol yoktur.
Ateş, babanla ilgili şeyler de vardı o hard diskin içinde. Ama ben onlara hiç dokunmadım.
Görmüştüm ama açmamıştım. Ne gibi şeyler?
Böyle tablodan mablodan bahsediyorlardı ama işte detaylı izlemedim.
Ayşen sakın silme sen onları, tamam mı? İçinde işimize yarayacak bir şeyler olabilir.
Yok yok silmedim, hiç merak etme sen. Gelecek misin?
Çıkacağım birazdan.
Halan nasıl?
İyi. Gayet iyi, merak etme. Ayşen, benim şimdi kapatmam lazım. Gelince konuşuruz, olur mu?
Tamamdır, dikkat et kendine.
Ayşen.
Merhaba, nasılsın?
İyi.
Eğer vaktin varsa seninle biraz konuşabilir miyiz?
Sebep?
Sana anlatmak istediğim bazı şeyler var.
Bana.
İşe yarıyor mu bari?
Bilmem. Doktor olan sensin. Ne geçti aranızda Ateş?
Boş ver hemen.
Boş veremem, anlat.
Ben anlamadım şimdi, biz elektriğimizi atmaya mı çalışıyoruz yoksa yüklemeye mi?
Sen abimin yüklediği elektriği böyle biz toprağa basarak falan atar mıyız zannediyorsun? Bence hiç kendimizi kandırmayalım. O telefonu sen mi kırdın?
Hı hı.
Çünkü içinde seni tehdit edeceği bir şey vardı değil mi? Onları sana karşı kullanmaya kalktı yine.
Onu iyi tanıyorsun hala.
Ciğerini biliyorum. Ne vardı peki?
İnan bana önemli bir şey değildi hala. Boş ver.
Nasıl önemli değil Ateş ya? Onun içinde ne varsa seni buraya döndüren o. Ben senin buraya kendi rızanla gelmediğini çok iyi biliyorum.
Ama artık bir önemi yok. Çünkü az önce denizin dibini boyladım.
Bitecek mi sanıyorsun?
Aslında sanmıyorum. Eminim.
Nasıl?
Sana bunu şimdi açıklayamam ama yardımına ihtiyacım olacak kesin.
Ateş. Bak. Sen ne karar alırsan al. Ne yaparsan yap. Ben senin yanındayım her zaman. Benim gibi teslim olmana, hayatını zindan etmene izin veremem senin.
Hala. Ne yaptı sana bu adam?
Beni de kendi bataklığına, kendi yalnızlığına çekti. Neyse, bir önemi yok artık. Sen üzülme. Sen mutlu ol, iyi ol, yeter bana.
Halam benim. Biricik halam. Sen benim her şeyimsin biliyorsun değil mi? Ablam, babam, annem, her şeyim, her şeyimsin. Tek ailem benim. Sen hiç merak etme. Sadece kendim için değil, İkimiz için de boyun eğmeyeceğim ona. Tamam? Birlikte çok mutlu olacağız. Söz.
Olacağız tabii.
Duş alacak mısın Ateş?
Yok Yasemin sen al. Ben çıkarım şimdi. Yalnız Yasemin, önce şuna bir bakalım. Gelsene.
Ay inşallah işin uzun değildir. Vallahi şuraya bayılırım ha.
Gel bak gel. Bunu hatırladın mı? İçinde neler varmış neler.
Ne varmış?
Dur şimdi bakacağız.
E hani sizin fotoğraflar falan? Aa, yanlış şey mi aldın oğlum sen?
Dur be kızım. Onu temizledik. Yani burada olduğu yetmezmiş gibi bir de telefonuna kopyalatmış biliyor musun? Ya.
Ne diyorsun be?
O kadar garantici işte benim babam. Canım babam benim.
Yaksaydın ya şunu. Biz niye hala bu sende?
Yasemin delirdin mi sen? Ya yakılır mı bu? Nimet bu nimet.
Niye? Ne var ki bunda?
Asaf Avcı'nın ipleri var, ipleri.
Ha?
Tablolar da bu kasada büyükelçim.
Bu adam kim?
Valla yüzünü tam seçemiyorum ama babam olabilir.
Beyefendi sevkiyatla kendisi ilgilenecekti. Göremiyorum.
Baksana.
Nerede?
Arada sırada giriyor kadraja.
Bakan Bey'le bir toplantısı çıktı.
Hah bak şimdi yok.
Tabloları gemiye sizin yerleştireceğiniz talimatını verdi.
Bu kim?
Ercan'dan önceki adamı. Bak onun yüzü net.
Para verdi. Hem de bir çanta dolusu.
Sadece para değil. O bir rüşvet Yasemin'cim.
Oğlum bu adam. Oo.
Gösterme onu elinde. Evet Yasemin. Hepimiz tanıyoruz onu.
Bak sen Asaf Avcı'ya. Öyle dürüstlüğüyle övünen Asaf Avcı işlerini böyle hallediyormuş.
Kendini garantiye almak için bunları kaydettirmiş. Baksana. Arada sırada giriyor görüntüye. Ah baba.
İlk tanıştığımızda ne demişti hatırlıyor musun? Bu elini siyasiler ne bürokratlar öptü demişti. Bu yüzdenmiş.
Dur bakalım. Şu fotoğraflar.
Heykel mi lan o? Tarihi eser.
Bu benim hayat sigortam Yasemin, hayat. Bundan sonra Asaf Avcı korksun benden.
Pes. Vallahi pes.
Babasının oğlu kızım. Allah Allah.
Ya gerçek aşksan?